Küçük ülkeleri birleşse ne oldu diye bakacağız. Bakın bir sürü ülke topladık. Yani bunları yapmam ne kadar uzun sürdü anlatamam. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. İlk olarak büyüklüğe bakacak olursak dünyada büyüklük en büyük ülkeler sıralamasında sonuncu sırada yer olurdu. Ve ekonomiye bakacak olursak bütün <clears throat> bütün ülkelerin gerisinde en sonuncu olurdu. Zaten nüfusu da çok bir az olurdu arkadaşlar. Toprak büyüklüğünü zaten söyledim. Baş başkenti Lefkoşa olurdu arkadaşlar. Lefkoşa. Başkenti Lefkoşa olurdu. Ve e, petrol yeri de Katar'dan çıkartılırdı. Ama İngiliz, İngilizler e, bu e, bu petrol işine bayağı bir taktıkları için bunu e, kurulmasını istemezdi. Fransa, İtalya, Almanya e, bu gibi güzel, bu gibi e, e, ekonomisi gelişmiş ülkeler bunun kurulmasını istemezlerdi. Az ama böyle onları seven ülkeler, mesela Türkiye Katar'ı seviyor. Onu seven ülkeler kurulmalarını isterdi. Ee, ve bu da e, toprak büyüklüğü haritası olmayan ülkeler sıralamasında birinci sırada yer alırdı. Çünkü arkadaşlar bakın Büyük Okyanus'ta bile toprakları olurdu ya. Şuna baksanıza, Büyük Okyanus'ta bile toprakları olurdu. Ve Hawaii'ye de bayağı yakın olurdu. Şöyle. Vallahi bitmiyor bunlar arkadaşlar. Neyse bir, biz konumuza dönelim. Yani kısacası bayağı bir büyük bir devlet olurdu ve haritası olmayan ülkeler sıralamasına girerdi. Ve burada da en büyük toprağı da Madagaskar olurdu. Ve onun arkasında Sri Lanka diye giderdi.
Yani nasıl desem, en küçük toprağa sahip olan ülke de yani birleştiklerinden sonra beşinci sırada alanda Malta olurdu arkadaşlar. Malta biliyorsunuz Avrupa'daki en küçük ülke. Malta'da bayağı küçük. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.